Allah'ım bizleri bu okuduklarımızla ahlaklandırsın. Bunları hakkıyla anlayan, dinleyen ve amel eden kullarından eylesin. Bunlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine söylediği sözler. Onu, onun ağzından kaleme alınmış, kitaba zapt edilmiş sözler. Onunla dinimizi öğreniyoruz. Onunla hayatımıza yön veriyoruz. O yüzden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifleri bizim için çok önemli. Kur'an-ı Kerim'i anlamakta çok önemli. Kur'an'ı yaşamakta çok önemli. Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam olmazsa Kur'an anlaşılmıyor. Kur'an'ın emirleri tatbik etme noktasında noksan kalıyoruz. O yüzden peygambersiz din olmaz. İlla o peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıyacağız. Sözlerini, nasihatlerini, emirlerini, tavsiyelerini kulağımıza küpe yapacağız, dinleyeceğiz. O yüzden herkes siyer okumak zorunda, peygamberini tanımak zorunda, liderini tanımak zorunda, sözlerini bilmek zorunda. Yoksa hata eder, yanlış yapar.